Biraz daha yukarıdan çekerseniz daha iyi olur. Eyvah. İnşallah bu görüntüleri Sultan izlememiştir ha.
Bu tarafa gülümser.
İzlesin ya, ne olacak Allah Allah. Tezgah olduğunu söylersin, bitti.
İnanır mı ya?
Herhalde.
Ferhat. Biz de seni adam sanmıştık be. Cebine 3 kuruş para girince aşkı sevdayı unuttuk be.
Anam kızım kırdın yıktın eyvallah. Lan bak şuradaki değerli vazoyu kaldır kıracaklar onu ha.
Kız ana ya benim dünyam yıkılmış. Senin uyduruk evin yıkılmış çok mu? Bırak, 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 dayı bırak.
Aman kız kırdın vazoyu kızım kıracaktın da bari şuradaki değersiz şeyleri kıraydın anam. Telefonu çalıyor ha. Alo buyurun ben Pembe Hanım.
Alo Pembe abla, ben Ferhat. Sultan'la bir görüşebilir miyim?
Oğlum sen sultandan başkasına bakma, ben vereceğim sultanı Ferhat'ım sana.
Ferhat mı?
Da Ferhat.
Ver bakayım sana. Ver bakayım sana.
Sakın bir şey söyle.
Ferhat alçak. Namussuz.
Bak.
Sen hangi hakla ararsın beni? Ya nasıl ararsın?
Sultan, Sultan bağırma ya. Sultan!
Allah cezanı vermesin be.
Ya Sultan açıklayabilirim vallahi ya.
Ya neyi açıklayacağım da? Bir daha sakın arama beni lan, sakın arama.
Ya Sultan.
İyi halt ettin ha. Oğlum sen şey etme ha. Ferhat. Anam kapatmış görüyor musun?
Korktuğum başıma geldi ya. Sultan beni yanlış anlamış. Yok yok, ben mahalleye gidip her şeyi anlatacağım ona ya.
Allah, nereye gidiyorsun ya?
Daha ikinci bölümden çekilecek sahneler var Ferhat. Sevgilinle sonra konuşursun.
Hadi ya. Çekim mi var abi?
Çekim var, değil mi abi?
Ya abi konuşsaydım Sultan'la ya.
Ne konuşacaksın kardeşim? Küçücük bir kıskançlık, ne abarttın ne abarttın.
Küçük bir kıskançlık mı diyorsun?
Sultan şimdi kıskançlık gösteriyor ama ileride anlayacaktır meselenin aslını. Bakma sen, hem sen artık şöhret oluyorsun kardeşim. Artık sen bir şöhretsin. Anladın mı? Kim sana hayır diyebilir? Ha?
Diyorsun.
Evet abi, sen bir efsanesin artık.
Hayrola lan Ete? Ne ararsın burada?
Pembeciğim eğer kabul edersen seni bu akşam iftar yemeğine davet etmek isterim. Çok lüks bir lokantaya.
Aman be Ethem, nereye gideceğim ben lokantaya, başımda bin bir tane iş var, gelemem canım.
O zaman Ethem'in davetini ertelersin pembeciğim. Ama benim davetim ertelenmez. Seni Boğaz'ın en pahalı lokantasına götüreceğim pembeciğim.
Hadi oradan be. Sen karnını satsan o parayı ödeyemezsin.
Sana ne benim hesabımdan nasıl ödeyeceğimden be? Sen şimdi benimle geliyor musun pembe?
Vallahi bilmiyorum ki anam, sultanla da ilgilenmem lazımdır. Ama dur bakalım belki de gelirim.
Hakikaten götüreceğim pembeciğim. Kraliçe sofrası kurdurtacağım sana.
Anlıyorum. İyi o zaman gideriz anam, ben sonra ilgilenirim sultanla, kusura bakma Ethemciğim.
<laughs> Bir tanesin pembeciğim sen, bir tane. <laughs> Hadi Ethemciğim sen de al voltanı, hadi kardeşim.
Görürsün gününü sen.
Bunun rövanşını alacağım senden.
Kayıt.
Cemil sevgilim, buralardan çok uzaklara gidelim. Zengin fakir ayrımının olmadığı bir yere. Mesut olalım orada.
Öyle bir yer gerçekten var mı ki Nazan?
Yok mu?
Maalesef yok Nazan. Hayal gibi ama güzel bir hayal. Ve bizim gibiler ancak hayallerde kavuşur Nazan.
Kestik.
Güzel mi hocam?
Güzel değil Ferhat. Muhteşem oldu, muhteşem. Muhteşem.
Siz de iyiydiniz he.
Vay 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 vay, afiyet olsun hanım, afiyet olsun. Lan hakikaten de ne kadar lüks restoranmış hanım bura. Şşt, bana bak. Buranın parasını ödeyecek şey var mı sipariş cebimde? Bir de girip parasını içeride bulaşıkları yıkatmayasın ha.
Ayıp ettim pembeciğim. Bu parayı ne düşünüyorsun sen ya? Yalnız ufak bir şey var.
Ne?
Burada beni Orçun diye biliyorlar, tamam mı? Bana Orçun de.
Orçun demek ki.
Orçun.
Sen gene bir dara biriyle çeviriyorsun hanım, afiyet olsun.
Aşk olsun pembeciğim ya. Sen şöyle otur şuraya. Ben bir patrona merhaba deyip geliyorum, tamam mı?
Hadi git bakalım hadi. O sandalyeyi çekip beni düşürmesi değil mi?
Estağfurullah efendim.
Ha, eşek şakasından hoşlanmam oğlum. Çek açık açık ha. Şimdi ittir oğlum, ittir ittir. İttir. İşte bu sıra. Aferin ha. Maşallah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Patron sizsiniz herhalde.
Evet.
Efendim ben ünlü köşe yazarı ve gurme Orçun Şentürk.
Aman efendim, hoş geldiniz Orçun Bey, sefalar getirdiniz.
Estağfurullah. Lokantanızın metnini çok duydum da yemeklerinizi test edip köşemde yazayım istiyorum.
Çok memnun oluruz vallahi. Hemen çocuklar size servis açsınlar.
Servisi açtılar, açtılar.
Buyurun, buyurun.
Yalnız bir de misafirim var. Kredi kartı geçiyor değil mi sizde?
Ne demek Orçun Bey? Bir de sizden hesap mı alacağız? Oğlum donatın masayı. En güzel yemekleri getirin. Lokantamıza geldiğinizde nasıl memnun olduk bilemezsiniz.
İnşallah memnun ayrılırız.
Elimizden geleni yapacağız, emin olun efendim.
Vay be, vay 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 vay. Sen burada önemli bir adamsın, anladım bunu.
Ayıptır söylemesi, bizim de kendimize göre bir ağırlığımız vardır bu alemde pembeciğim.
Vardır, vardır. Anam geliyor, yemekler geliyor. Ay ay ay, ay maşallah. Maşallah ne güzel ne güzel şeyler geldi. Bak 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 bak. Şey oğlum, en pahalıları bırak.
En pahalısından efendim bunlar.
Ucuzları al götür. Pahalılar kalsın. Değil mi Beter'cim?
Orçun unutma.
Orçun, Orçun. Değil mi Orçuncuğum? Ay, bak böyle köpüklü çorba anam ilk defa görüyorum.
Hadi afiyet olsun.
Köpüklü çorba da ilk defa gördüm. Lan bu Biraz ekşimiş ama.
Enteresan bir tadı var.
Evet, olsun versin. Böylesini hiç görmedim.
Ha.
İyi akşamlar yönetmenim.
Merhaba.
Oo, iyi akşamlar Ferhat. Geliyorsun değil mi bu akşam?
Nereye yönetmenim?
Gece kulübüne gideceğiz ya dizinin ilk bölümünü seyretmeye. Sana söylemediler mi?
Ya bana kimse bir şey söylemedi ki yönetmenim.
İyi ya, ben şimdi söylüyorum işte. Birazdan çıkarız hep beraber.
Tabii çıkarız, ben de gelirim. Sayenizde yayla görelim şipşak. <laughs>
Ya ama ben bizimkilere söz vermiştim yönetmenim ya. Mahallede hep birlikte birinci bölümü izleyecektik.
İyi de Ferhat'cığım, gazeteciler gelecek. E şimdi orada bizle beraber seyretmem mi önemli yoksa sizinkilerle beraber seyretmem mi önemli? Ha?
Haklısın abi. Sizinle izlemem daha önemli tabii.
Tabii ki.
Muharrem abi. Çok güzel olmuş
Afiyet olsun. Hayrola Ethem, bozuk gibisin.
Ne oldu Ethem abi? Euro değer mi kaybetti yoksa?
<laughs> Çok komik.
Aldırma sen bu zevzeye be Ethem.
Muharrem sen bilirsin. Bu beter lüks lokantalara gitmek için parayı nereden bulur?
Oğlum çevirdiği dolapları bilmez misin be Ethem?
Yoo.
Beter Ali gurmeyim diye lokantalarda bedava yiyor.
Ha, gurme mi? Gurme ne be?
Ya var ya Ethem abi. Gazetelerde lokanta yazıları yazan adamlar.
Ha.
<laughs> Bak şu adamı görüyor musun? Bak Orçun Şentürk. Beter Ali Orçun Şentürk'üm diye gidip en lüks lokantalardan bedava yemek yiyor be. Ya oku oku da ne meslekler varmış öğren hadi. <laughs>
Vay uyanık vay. Demek öyle ha. Şimdi gösteririm ben sana Beter. Aha. Alo, iyi günler. Orçun Bey'i bağlar mısınız acaba? Alo, Orçun Bey. Efendim size bir ihbarda bulunacaktım. Sahtekarın teki sizin adınızı kullanarak lokantaları dolandırıyor. Evet efendim, olmaz ki ama birlikte baskın verelim. Şu an lokantasında. Oldu, buluşalım o vakit. Aha.